Beş çayınız efendim.
Beş çayınız mileydim diyeceğim.
Vasfiye teyze, beş çayı dedim, mileydisi kusur kalsın.
Söyle be oğlum, ağzına mı yapışır?
Vasfiye teyze, İngiltere'de böyle İngilizlik yok. Vallahi Prens Charles bu kadar İngiliz değil.
Oğlum deme, parasıyla değil mi?
Beş çayınız mileydim.
Aferin. Charlotte'lardan Rosemary'ler avdan geldi mi?
Hayır, ama bana yavaştan gelmeye başladılar. Bu ne? Ne yapacağım ben bunu?
Her İngiliz uşak gibi emrinde çalıştığın kişinin yeni aldığı ayakkabısını acık giyip yumuşatacaksın.
Vasfiye teyze, birincisi bu çok saçma bir adet. İkincisi, o uşaklar erkek ayakkabısı giyip yumuşatıyor olmasınlar.
Bana ne be? Bir de kadın uşak mı tutacağım ayakkabı için? Şunu acık giy dolaş işte, pabuçlar açılsın.
Ya vallahi olmaz Vasfiye teyze.
Mileydim.
Mileydim. Ama ben bileydim böyle kepazelikler olacağını baştan girmezdim bu işe.
Aa, Selahattin tapu kaçıyor. Koş arkasından koş.
Vasfiye teyze, bugün müydü o vasiyet işi?
Evet. Şu yeni pabuçlarımla giderim diyordum ama bir giyip yumuşatan olmayacaksa randevu iptal mi olacak, ne olacak acaba?
Ayağında paralansın.
Sağ ol.
Bence bir an önce paralansın. Bayağı kötü ya.
Çok tarzım değil evet.
Ne bu? Muhtar adaylığında asgari boy şartı mı var? O sebepten mi?
Ben bir muhtar olayım da sen de bir kimliğini kaybet. Bak bakalım kaç senede yenisini alıyorsun.
Oho, sen muhtar olana kadar ben ihtiyar heyeti olurum hemşerim.
Görürsün, bütün esnaf arkanda.
Bence beni takip ediyor olabilirler. Yüz verme.
Ulan ben sana...
Ah kül kedisi. Karanlıkta daha iyiydin sen ya.
<laughs>
Geldin mi? Eve kapattım ama tek başına zapt edemiyorum.
Kesici aletleri kaldırın değil mi?
Şampuanı içmeye kalktı, onu da kaldırdım. 3 gündür sadece Şehmuz Kocabaş'tan yakın temasta bulunmuş. Ondan bulaştı diyor, o da kafasını kaşıyordu diyor.
Şehmuz amcamın vay olmasını. Selahattin abi, Şehmuz amcam bitlenmiş.
Evet. Siz nereden duydunuz?
İstihbarat aldık, sana ne? Vay! Mahalledeki salgını bilen ama ne yetkililere ne halka haber vermeyen bir muhtarla karşı karşıyayız.
Ha, evet ama salgın yani...
Halk bunu bilmeyi hak ediyor.
Ama bu ayakkabıları görmeyi hiç hak etmiyor.
<laughs> O ne lan? <laughs> Selahattin abi boy farkıyla değil, oy farkıyla kazanılıyor. <laughs>
Yürü Zerrin. Yalnız Selahattin abi, bu ayakkabılar geçen sezonun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.